Var.
Ya çok bildirim de geliyor bana biliyor musun? Sabaha kadar var ya sessiz almazsam yüz yüz elli tane kumar sitelerinden bildirim geliyor. Ne bileyim Facebook'tan, cart'tan, curt'tan. Sabah beni şeye uyandırıyor. <laughs> Betsson'dan uyandırıyorlar beni. <laughs> Bonusunuz var.
Ama benim bildirimlerin hepsi bildirimlerin hepsi kapalı. Adam önümde.
Watch out!
Gördüm. Sıkalım mı?
Sıkalım sıkalım.
Yani sıkalım diyorsan sıkalım.
Ee, sıkalım.
Tamam.
Sıkalım.
Diğeri seksek atıyor ama. O da yeri düşmedi.
Lan neyle sıktı lan bana lan o? Abi öldürdü beni. Gayretini tutup duruyorlar.
Supportla beni.
Sensiz herhalde Şahin abi. Bir kurşun derse ölür bu.
Şerefsiz. Geldim geldim geldim. Şu metronun içine de girdi ama biri. Allah Allah, metronun içine de biri kaçtı ya. Ben gördüm mü?
Thank you.
Ya da geri geldiyse bilemem. Ben metronun içine giderken gördüm. Bunu bu sıkıyordum.
Bir tane daha vurdu ya.
Ha, tamam.
Biriniz vurdu herhalde.
Ben yukarıdaki ben yukarıdakini vurdum.
Kaç leş var?
Ben bende bir leş var.
O fa Famas'ın özelliği neymiş abi ya? Benim içimden geçti ya. Bakayım ben abi o silahı bir. Neymiş ki bu ya? İçimden geçti benim ya. Bunu ben bir kullanayım abi ya.
Yukarı çektiğini bulamadım.
Geliyorum abi. Abi ben bir, bir iki dakika mikrofonu kapatmam lazım. Çok sık.
Başka bir yerden daha vuruyor. Birisi daha var.
I got supplies.
Onu ben bulamadım da.
Vallahi hiç bakmadım. İlk vurdun aşağı doğru sürünüyordu da bakmadım. Dört kaskı vardı, altı yeleği vardı.
Ha, ha. Şu şey için diyorum, belki onda da sarı silah vardır. Hani bunlar böyle sarı giymekte.
Vallahi bakmadım. Adam var dediniz döndüm direkt. Buradan adam girmiş.
Aynen kesmişler. Yani deminki girdiğimiz yerden giriyoruz.
Evet. Adam yakın.
Onlar fightlaşıyor.
Şuradan bir kere girsem var ya. Bırak yapacağım.
Bir tek değil mi seni? Adam önümde.
Dur, dur ona güzel bomba
Molotof gitmez değil mi? Yok. Oynayayım mı ona? Helal. Nereden sıkıyor? Git dönüyorum. Ee, bir daha sıkıyor abi. Hemen sağ. Var var. Sağımızda var bir kişi.
Sağımızda da var. Karşımızda da var. Her yerde var.
Helal.
Help!
Abi aşağı atla.
Watch out!
Aşağı atla. Aldım. Diğeri de geliyor abi.
Aşağı atla abi, bir tane daha geliyor.
Diğeri geliyor. Dur dur. Öyle dur abi. Dur dur. Atlayabiliyorsan atla dur. Çekemez. Onun da arkadaşı baygın. Sen sen cover'ını al, ben onu yürüteceğim. O da arkadaşını tutuyor çünkü ben çekmedim. Türkler diye çekmedim. Ben oynuyorum. Ben desteğe gidiyorum.
Hüseyin can az.
Kanka cam basıyordum. Arkadaşım söylemedi mi?
Hiç, hiç sıkıntı yok. Baktım sen şey direkt ben önüme attım.
Yok şey diyorum. Burak'a diyorum.
Hı hı.
İyi oldu güzel.
I got supplies.
Thank you.
Yani dedim geri çıkarlar, çıkmadılar. Türklerdi ya dedim hani görmüşlerdi. Geri çıkarlar, çıkmadılar.
I got supplies.
Hani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Var var. Diğer taraftan biri daha sıkıyordu. Yok hayır, diğer karşı binada. Evet.
Yok başka ses kalmadı abi işte de. Dikkat edelim ya.
Şurada.
I got supplies.
Burada da yelek var. Diğer tarafta da vardı. O yelek kask sen alıyorsun herhalde.
Ne yapsak almıyor. Yukarıdaki bak loot'un birinde vardı. Radyotu vardı.
O buralar hiç açılmamış ki. Aldım ben oradaki lootları ya. Ha buraya bıraktım abi bir tane. Ha bir tane bir tane mi kaldı? Tamam birini bıraktım, iki tane var lan. Bir bende kalsın.
Çıkacaksak ben o zaman gideyim kıyafetler alayım. Açılmış mı artık?
Yok san- sandıkları açıyor da bu taraf açılmamış. Karşı taraf açılmış.
Ya şuna bak. Teknik parça sinyal jeneratörü.
Bunu bitiriyormuş. Ben de onun arkasından dolandım geldim. Burada üstün S on iki K var. Bir de tamam abi ben de çıkacağım zaten de.
I got.
Şimdi gelirse. Abi orada tünel girişi var bak önünde bir yerde. Sola dön. A, a- çık oradan. Sandık yoksa.